Çok aziz ve muhterem seyirciler, inanç esaslarımız konusunda konuşmaya, açıklamalar yapmaya devam edeceğim. Biz insanların dünya hayatımızda yaptığımız bütün işler Allah Celle Celaluhu tarafından görevlendirilmiş özel melekler tarafından bir kitaba, deftere yazılmaktadır. Bizim inancımız böyledir. Kur'an-ı Kerim'e göre kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Yaptıklarınızı bilen muhterem, saygın katipler var. Bunlar sağ tarafımızda iyilikleri yazan melek, sol tarafımızda kötülükleri yazan melek olmak üzere iki tanedir. Ve bunların yazdığı amel defterleri e, kıyamet koptuğunda Allah'a, Allah'ın huzurunda e, ortaya çıkacak, çıkarılacak ve bize İkra kitabek, Kur'an-ı Kerim İsra suresinde İkra kitabek, defterini, amellerini bizzat kendin oku diye emredilecek. Fakat hiçbir insan, hiçbir suçlu kendi suçlarını söylemek istemez. Orada da insanlar e, dünyada yaptıkları kirli işleri, kötü işleri orada açıkça söylemek istemeyecekler. Ama Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre Kasas suresi seksen üçüncü ayet وَقَالُوا لِجُنُودِهِمْ e, ayet cellisinde e, beyan edildiğine göre e, mesela Yasin'de de var, başka yerlerde de var. Ellerimiz, ayaklarımız, e, azalarımız, organlarımız, gözlerimiz, kulaklarımız, dilimiz e, bizim yaptıklarımızı teker teker açıklayacaklar. E, İnsan diyecek ki neden benim aleyhime konuşuyorsunuz? Onlar da diyecekler ki antakanallah antaka külle şey. Her şeyi Allah konuşturuyor bugün. Bizi de konuşturdu. Konuşmamamız mümkün değil. Bize kızma. Evet, ağzımız mühürlenecek. El-yevme nahtimu alâ efvâhihim ve tükellimuna eydîhim ve teşhedü arculuhum bimâ kânû yeksibûn. Kazandığımız konularda, yaptığımız dünyadaki işler konusunda ağzımız kapalı ama elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız konuşacak. Evet, dilimiz, ayaklarımız, derilerimiz konuşacak. Bunlar ayette sabit. Böyle bir hesap kitap var. Bu şeyler hesap kitaba göre ameller işte Kur'an-ı Kerim'de de beyan edildiği gibi tartılacak. Nadaul mevazine, evet biz terazileri koyacağız ve tartacağız. Femen sakulet mevazinu feulâkumul müflihun. Sevapları ağır gelen iflah edecek, felah bulacak, kazanacak. Ee, hayırları az gelip kötülükleri kötü gelen ise e, hasiru, hasiru enfusum bima kanu biayatine yazlumun. E, dünyada, ahirette, dünyada kötülük işlemişler. Orada da elleri boş kalacak. Tabii iflas edecekler. Bunlar ayetlerle sabit. Ayetlerle sabit. E, cehenneme e, kaybedenler eğer şefaat olmazsa, edilmezse, Allah tarafından affedilmezse cehennemi boylayacaklar. Biz bunlara inanıyoruz. Bunlar var. Bunlar var. Kıyamet var. Kıyamet hakkında birçok ayetler var. Özel Kur'an-ı Kerim'de sure var. Ee, bu dünya bir gün sona erecek. Sur üflenecek. Sur üflenince her canlı ölecek ee, ve ikinci bir sur üflenecek ve e, herkes bulunduğu yerden dirilecek. Mahşer denilen yerde toplanılacak. Mahkeme-i Kübra kurulacak. Herkes dünyadayken yaptığı amelin hesabını verecek. Biz buna inanıyoruz. İşte bu kıyamette, mahşerinde bekleme sıkıntısından e, sıkıntısı var. Bazen çok soğuk, bazen çok sıcak, bazen çok aydınlık, bazen çok karanlık. Sıkıcı bir bekleyiş. Bu bekleyişten insanlar bunalacaklar. Peygamberlere başvuracaklar. Adem Aleyhisselam e, oğluna, o, o ötekine, o ötekine falan göndererek ta insanlar en son İsa Aleyhisselam'a gelecekler. İsa Aleyhisselam da herkes benim kavmim bana Allah'ın oğlu dediler. Ben bunun hesabını vermekten korkuyorum deyip bu konuda size yardımcı olamam. Siz gidin Muhammed Resulullah'a diyecek ve bütün insanlar peygamberimize gelecekler. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu yetki bana verildi deyip Cenab-ı Hak'tan e, insanların bir an evvel e, hesaplarının görülmesi, mahkemenin kurulması için yalvaracak ve Allah da onu kabul edecek. İnsanların işte mahkemesi orada başlayacak. Orada ameller işte iyi kötü ayrılacak, haklar, hukuklar e, iade edilecek. Yani bir insan e, iyilik yapmış, kötülük yapmış, kul hakkı işlemişse, işlenilen kul hakları helalleşilmeden ölünmüşse, hak sahipleri haklarından, hak sahipleri e, kendilerine zulmedenlerden haklarını alacaklar. E, böylece e, sevaplar alınacak, e, hak sahiplerine verilecek. E, Peygamberimiz diyor ki esas müflis işte budur. Namaz kılmış, oruç tutmuş, iyilik yapmış ama insanlara zulmetmiş, kul hakkı yemiş. Böylece ve al sana al sana sıfır kalmış. Esas müflis budur. E al sana bir şey kalmamış. Adamın hala borcu varsa onun hak sahibinin günahı alınıp o adama yüklenecek. Öyle hadis-i şerifler bize öyle anlatıyor. Biz buna inanıyoruz.
E, bunlar olacak. Biz bunları biliyoruz. Buna göre adımımızı atıyoruz. Dürüst insan oluyoruz. Olacağız. Onun için bizim inancımızda bunlar var. Mahkemede mahkeme kurulurken, mahkeme kurulmadan evvel bekleme e, döneminde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Havuz-ı Kevser'i var. E, susayanlar, müminler oraya gidip içecek. E, Havz-ı Kevser'den bir kere içenler bir daha susamayacaklar. Kur'an-ı Kerim'de Kevser suresi bile var. İnna a'tayna kel Kevser. Biz sana Kevser'i verdik diye Kur'an-ı Kerim'de Kevser suresine beyan edilmektedir. Bundan içen bir daha asla susamaz. Evet, öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ee, iyiler tabii ona içecek. Peygamberimizin sünnetini çiğneyenler oradan içme hakkından yoksun kalacaklar. Buna göre güzel Peygamberimizin örnek davranışlarını biz hayatımızca, hayatımız boyunca yapmalıyız. Orada susadığımız zaman Havz-ı Kevser'den içebilmek için. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bize haber veriyor ki onun orada kıyamette liva ham sancağı bulunacak. Müminler onun etrafında orada toplanacaklar. Ee, bunu da biliyoruz. Efendimiz bize haber veriyor. Ee, kıyamette böyle hesap görüldükten sonra Sırat Köprüsü vardır. Evet, Meryem suresi yetmiş bir ve inne minkum illa variduha kana ala rabbik hatmen makdiyya. Evet, Peygamberimiz hadis-i şerifi de vardır. Ee, Sırat e, cehennemin üzerine oturulmuş, uzatılmış bir köprüdür. Tabii bizim bildiğimiz Boğaz Köprüsü değil, falancı köprü değil. Oraya mahsus şekli, şemali, keyfiyeti oraya mahsus olmak üzere böyle bir Sırat Köprüsü de var. Biz bunu e, kabul ederiz. E, e, bu hadislerle, ayetlerle bu vardır. İşte bunlar ahiret alemi, alameti, ahiret aleminde bunlar, bunları olacağını biz biliriz, inanırız. Şimdi davranışlarımızı, hareketlerimizi ona göre e, ayarlarız. Efendim, cennet nimetleri ebedidir. Cehennem azabı da kafirler için ebedidir. Müminler için, günahkar müminler için cezası kadar cehennemde kaldıktan sonra cennete gideceklerdir. Bizim inancımız da budur. Evet. <clears throat> ee, bizim inanç esaslarımızdan, e, inanç esaslarımızdan birisi de e, şudur. Allah Zülcelal Hazretlerinin e, nasıl bilineceğini, işte isimlerle sıfatları bilineceğini size arz etmiştik. Kur'an-ı Kerim'de bazı kelimeler var. Mesela e, vecih kelimesi var.
Veçhullah, Allah'ın veçhi dediğimiz zaman şu bizim yüz anlamına alamayız. Allah Zülcelal Hazretlerinin e, böyle sıfatları vardır. Keyfiyetini bilemeyiz deriz. E, bazı alimler mesela yet kelimesini kudret falan diye yorumlamaya kalkmışlar. Yani biz bunu insan eli kabul etmeyiz. Onu arz etmek istiyorum sizlere. Ee, Allah-u Teala Hazretlerinin böyle yakınlık uzaklık meselelerde aynı böyledir. Mesafe yakınlığı değil, manevi yakınlıktır. Ee, işte insan e, böyle ahiret alemini düşünerekten Allah'a yakın olmaya, Allah'ın rızasını kazanmaya, Allah'ın rahmetine, mağfiretine ermeye e, çalışmalıdır. Ve ona göre dürüst davranışlarda, güzel davranışlarda bulunmalıdır. Bunu e, arz etmek isterim. Bu ahiret inancımız bizi işte buralara götürür. Efendim Kur'an-ı Kerim'de, Kur'an-ı Kerim okumak biliyorsunuz zikirdir. Kur'an-ı Kerim'de bütün ayetler birbirine Allah'ın kelamı olmak açısından denktir. Fakat bazı ayetlerde Allah'ın zatından, sıfatlarından bahsedilir. Ayetül Kürsi dediğimiz Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Mesela Allah ismi var, Huve ismi var, Kayyum, Hay Kayyum ismi var. <clears throat> Böyle ayetler var. Bir de Firavun'un sözünü nakleden ayetler var. Ebu Leheb'in durumundan bahseden ayetler var. Hepsi Allah kelamıdır. Bizim inancımız böyledir. İki kapı arasında Allah'ın kelamından başka söz yoktur. Hepsi Allah'ın kelamıdır. Onun için e, ayet olması açısından Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim'deki ayetler birbirinden üstün olamaz. Fakat içinde bahsedilen şeyin, mezkurun, zikredilen şeyin üstünlüğü açısından bazı ayetleri okumaktan daha çok sevap kazanır. Mesela Ayet-ül Kürsi'de Allah'ın zatından, sıfatından bahsedildiği için Ayet-ül Kürsi okumak çok faziletlidir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin Fatiha okumak çok faziletlidir. Öteki Tebbet suresini Firavun'dan bahsedilen, efendim İblisin secde ettiğini, etmediğini bahseden ayetlerden bahseden o, ayetleri okuduğumuz zaman da zikir sevabı kazanırız. Çünkü Kur'an okuyoruz. Fakat ötekilerde bir de zikredilen Allah'ın zatından, sıfatından bahsedildiği için o sevabı kazanırız. Bunu da biz böyle biliriz. Böyle biliriz. Evet. Ee, şimdi iman etmeyen bir kimse kimin babası olursa olsun oğlunun imanı ona fayda vermez.
İman etmeyen bir kimse kimin çocuğu olursa olsun babasının mümin olması ona fayda vermez. İbrahim Aleyhisselam babası Azer cehennemliktir, Kur'an'da beyan ediliyor. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın Halilur Rahman, Allah'ın dostu olması onu kurtarmaz. Gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Leheb Kur'an'da tescil edilmiştir. Cehennem ateşinde yanacaktır. Kıyamete kadar kendisine lanet edilmektedir. Tebbet yeda Ebi Leheb. Ebi Leheb'in eline yuh olsun, lanet olsun gibi e, bunlar açıktır. Yani peygamberin amcası olması, peygamberimizin peygamberliği onu kurtarmaz. Peygamberimizin yeğeni olması onu kurtarmaz. İnsanlarda önemli olan imandır. İman esaslarında birlik varsa o zaman peygambere akrabalık fayda verir. Elbette fayda verir. Kur'an-ı Kerim'de bu var. İyi insanların zürriyetlerini biz bir kere sınıfı geçmek kaydıyla derecelerini yükseltiriz. O iyi insanların yanına koyarız diyor Allah Zülcelal Hazretleri ayet-i cellesinde. Ama iman olmazsa o zaman Nuh Aleyhisselam'ın olayında da biz bu gördük, görülmüştür, vardır. Nuh Aleyhisselam oğlum gel demiş oğluna. Sen iman et de la ilahe illallah dedi, şu gemiye sen de bin. Hayır demiş, ben inanmayacağım. E, suda boğulacaksın. Hayır ben dağlara kaçacağım derken su dalgası onu götürmüş. Baba olduğu için e, şefkatinden Allah'ım ehlimi, evladımı ma sen acı deyince Allah ihtar etmiş ona. Hayır o senin de benim de düşmanım. Onun, o senin ehlinden değildir e, buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'de öyledir. Bizim inancımıza göre de iman yoksa kan rabıtası cennet cehennemlik olması açısından fayda vermeyecektir. Ee, iman varsa o zaman fayda verecektir. Biz e, şeyimiz de budur. Evet, e, bir bizim inancımız budur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de beyan edildiği üzere Mekke'den, Kabe'den Kudüs'e kadar e, Kur'an-ı Kerim'de sabit Burak'la gitti ve Miraç için oraya götürüldü. Bu Kur'an'la sabit, inkar edemeyiz. İnkar eden kafir olur, mümin olamaz. Oradan da Cenab-ı Hak'la buluştu, keyfiyetsiz, şekilsiz olarak. O da meşhur hadiste sabittir. Biz bunu da kabul ederiz, inkar etmeyiz. E, bize göre Miraç olayı da e, vardır. Başka kıyamet alametleri de haktır. Bizim ehli sünnet vel cemaat inancımıza göre. Bu kıyamet alametleri Deccal'ın çıkması, Ye'cüc Mecüc'ün çıkması, güneşin doğudan, batıdan doğması, doğudan batması, İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne inmesi. Ehl-i sünnet inancından söz ediyorum. Bu konuda çeşitli görüşler duyuyorsunuz. İslam aleminde de çeşitli fikir akımları var. Ehl-i sünnet ve cemaat dediğimiz e, aşırılıklardan uzak en doğru görüş kabul ettiğimiz görüşün ben size esaslarını arz ediyorum. Bizim halkımız da bu inançtadır. Kur'an-ı Kerim'e göre İsa Aleyhisselam öldürülmedi. Ve mâ kataluhu, onu öldürmediler. Kur'an'da açıktır. Bazı kimseler inni müteveffiküm ayetini öldüreceğim sizi. Öldüreceğim, öldürdüm demek değildir. Bizim inancımıza göre İsa Aleyhisselam'ı Allah e, e, Celle Celaluhu katına e, çekmiştir. E, Beni İsrail'in onu öldürmek isteyenleri onu öldüremediler. Ona benzetildi. Velakin şubbiye lehum ayet celli benzetildi. Allah İsa Aleyhisselam katına çekti. Bilahare kıyamete yakın yeryüzüne inecek. Nuzulü İsa Aleyhisselam mines sema. Semadan İsa Aleyhisselam yeryüzüne inmesi haktır. Biz ehl-i sünnet inancı olarak buna inanırız. Asırlardan beri bu aziz milletin, halkımızın inancı budur. Ben de size bunu hatırlatıyorum. Bu işte bu hadis-i şeriflere dayanır, ayet-i şeriflere dayanır. İşte ondan sonra indikten sonra Peygamberimizin ahkamıyla amel edecek, belli süre yaşayacak, yaşadıktan sonra öldürecek. O müteveffikümü İslam alimleri, ehl-i sünnet alimleri öyle yormuşlardır. Bizim din kültürümüzde de bu asırlardan beri yer etmiştir. Diğer kıyametin diğer alametleri de haktır, gerçektir, ol, olacaklardır. Ama on ayet ne zaman olacak? Bunların içerisinde işte e, doğuda bir arazinin toprağın yere batması, batıda bir toprağın yere batması, Ceziretül Arap'ta bir toprağın yere batması, e, bunların en sonunda Yemen, Yemen'den çıkacak bir ateşin çıkması, insanları önüne katıp Tor, Şam tarafını doğru götürmesi. Biz bunlara inanırız. Bunlara inanırız. Ancak, ancak e, kıyamet ne zaman kopacak meselesini Allah bilir. E, Kur'an-ı Kerim'de la ya'lemul gaybe illallah ve indehu mefatihul gaybi. Gaybın anahtarları Allah'ın elindedir. Gaybı ancak Allah bilir. Kimse bilemez. Kimse bilemez. Evet, bunu böylece bileceğiz. Niye bunu söylüyorum? Şimdi maalesef günümüzde falcılık çok yaygın. Halbuki bir Müslüman, bir Müslüman fala inanamaz. Fal gayipten haber vermek demektir. Kur'an-ı Kerim'de gaybı Allah bilir dedikten sonra bir adamın gidip bir kimseye inanması bu ayetle çelişmek demektir. Allah'la çelişmek demektir. İman sınırlarında duramaz, imandan çıkar gider.
Hiç kimse sizi aldatmasın, hiç kimse sizi yanıltmasın. Gaybı Allah'tan başka kesin olarak kimse bilmez. Allah bildirirse bilir, peygambere bildirirse, bir salih kula Allah bildirirse öyle bilir ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselamla buluştuğunda bir keresinde kıyamet ne zaman kopacak dediğinde Cebrail aleyhisselam soran sorulandan daha alim değildir buyurmak suretiyle söylememiştir. Halbuki Miraç meselesinde senden hiçbir sırrı gizlemedik diye ayet celile var. Ama kıyametin ne zaman kopacağını söyleme izni olmamıştır. Onun için böyle buyurmuş. Soran sorulandan daha alim değildir. Ehl-i sünnet inancı budur. Kıyamet şu zaman kopacak. Mehdi şu zaman gelecek. Bunu kimse bilmez. Ama gelecek. Ama bu olaylar olacak. İsa Aleyhisselam yeryüzüne inanacak. Bunlara inanırız. Ne zaman olacağını Allah bilir. Çünkü bunlar olduğu zaman zaten kıyamete yakın bir dönemdeyiz demektir. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi biz şuna şey deriz. İnsan öldüğü gün kıyameti kopar tabii. Allah korusun kötü adamsa azabın içine gidiyor. Değil mi? Kıyamet kopuyor demektir. Kıyamet müthiş bir şey. Fevkalade korkunç e, ses, e, büyük olaylar ve insanlardan tek sağ kalan yok. Canlılardan tek sağ kalan yok. Bu kıyametin korkusu öyle müthiş ki şeytan e, Allah Celle Celaluhu tarafından kovulduğunda şeytan diyor ki bana şeye kadar, mahşere kadar müsaade et. Hayır diyor Allah, kıyamete kadar sana müsaade. Yani kıyamet o sıkıntısını, dehşetini sen de hissedeceksin. Evet, kıyamet sıkıntısı böyledir. Biz buna inanırız. Dünyada, dünyayı kimse kazık kakmayacaktır. Herkes fanidir, Allah bakidir. Biz de böylece geçici bir dönem için geldik. Adımımızı dürüst atmalıyız. Bir gün hesap vereceğimizi bu inanç esaslarımıza göre hesap vereceğimizi e, bilerek e, adımımızı atmalıyız. Her insana Allah tarafından tayin edilmiş bir hayat süresi vardır. Ecel denir buna. Bu artmaz, eksilmez. Yani doktora gitme demek değil bu. Doktora gitmek sünnettir. Peygamberin emridir. Ama böyle bir şey olduğu zaman vah vah ömrü daha dolmadan gitti. Hayır, ömrü doldu. Herkesin Allah tarafından belirlenen bir ömrü vardır. Eceliyle ölür insan. Kur'an'da böyle bildiriliyor. Ölüler, öleceğimizi bilerekten dürüst olacağız, dengeli yaşayacağız. Müslüman dengeli insan demektir. İyi işler yapmak için bu dünyaya geldiğimizi bileceğiz. İyi insan olacağız. Ölülerimize de rahmet okuyacağız. Arkasından hayırlar yapacağız. Onların ruhunu bağışlayacağız. Bu da fayda verir. Bu da fayda verir.
Hiçbir insan ölünceye kadar Allah'ın emirlerini yapmaktan müstahni olmaz. Af e, on gelmez. Yani evliya olsa bile herkes Allah'ın emrettiği namaz kılmakla yükümlüdür. E, haram işlemekle yükümlüdür. Yani bazı insanlara bazı şeyler serbest kalmaz. Bunu da bileceğiz. Çünkü böyle şeyler var. Biz artık arifi billah olduk diyerek bazı şeyleri mubah görenler var. Yanlıştır. Herkes Allah'ın emrine uymakla yükümlüdür. Biz de hamdolsun Müslümanız. Allah'a iman etme şerefini Allah bizi nasip eylemiş. Allah bizi imanda daim eylesin. Güzel Müslüman eylesin. İnsanlara iyilik yapan, iyilik için koşan, düşünen güzel bir insan olmamızı Allah bize nasip etsin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.